içinde e, o da o da seks diyor yani 10 dakikalık zamanlayıcıyı başlattım. Sıfıra ulaştığında tam şurada uzaktaki oda para dolu ve patlayacak. Ve bunu durdurabilecek tek kişi bu deli gömleği giyen adam. Bu video tamamen gerçek zamanlı. Tam olarak 10 dakika uzunluğunda kesinti yok. Her şeyi görüyorsunuz. Eğer Darcy gömlekten kurtulup kulenin 5 katını da geçmezse ve zamanlayıcı sıfıra ulaşmadan musun, düğmeye basamazsa parası patlayacak. Pekala aşağı iniyor. Tamam bu bizim ilk gerçek zamanlı çekimimiz. Hemen gitmeliyim. Buraya gel. Gidelim. Hadi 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 acele et. O gömlekten nasıl bu kadar hızlı çıktı. Önemli değil. Bir sonraki kattan kaçmak, iki kattan. Bu yasal mı? Yasal ama Adam ölmüyor ki para kazanıyor. Ne olacak bundan? Daha zor. E gelin ben de sizi sorayım böyle bir yanka, şey. Kanka bir şey söyleyeceğim. Türkiye'de böyle skinin keyfine böyle patlayıcı patlatamazsın. Ha evet. Ya. Doğru. Beledi değil bizim mi? belediyeler izin vermez bu arada harbiden böyle şeyleri de. Bir de İstanbul'a zaten böyle bir alan yok amına koyayım zaten. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Hadi be. Tamam. Hadi Oraya tamam. ateş mi koydun? Tamam. Şimdi metal kafesten çıkmak için yerdeki maymuncuğu kullanman gerekiyor. Acele et. Hadi. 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 İnanmıyorum. Hadi. Bir aletle bir kilidi. De... Mr. Beast ile ilgili olay var. Özel. Ne lan? Olay. Büyük olay var hocam. Ne yapmış o kurgucu puştu? Mr. Misterbiz hem YouTube hem de X üzerinden yayınladığı terk edilmiş bir şehirde 7 gün hayatta kaldığım videosu kurgu çıktı. Videoda gördüğümüz yer aslında turistler ve yerliler tarafından sıkça ziyaret edilen Hırvatistan'daki bir sahil bölgesi. Hatta bu bölge turistlerin yerlerin gelmemesi için para ödendiği biliniyor. Oo ama sonuçta terk edilmiş. YouTube merhabalar. Ben Erajan Özkenar. Nasılsınız? İyi misiniz bakalım gençler? <laughs> Abone olun bakalım kanala ve de like atın videoya teşekkürler. <laughs> Hiçbir yere amına ya. Amına ke. editleri geliyor. Arkadaşlar ben şöyle düşünüyorum ama. Ee, zaten MrBeast'in belli başlı videolarını izlediğimiz zaman hani belli başlı şeylerin zaten kurgu olduğunu biliyor muyuz? Bence biliyoruz. Yani <laughs> şaka, şakası bir yana ben çok hani bir şey olmadım. Sonuç olarak bu adam bizi eğlendirebiliyor mu? Eğlendirebiliyor diye düşünüyorum ben. Buradaki önemli nokta bu bence. Ee, YouTube videolarında. Biraz işte e, o şey diyordu ki YouTube biraz televizyonlaştı. O, he, o işte bu. Anladınız mı? Ama yani MrBeast hakkını veriyor mu videoları? Veriyor bence. Yapıyor yani bazı videoları. Mesela geçenki videosu çok güzeldi mesela. Açmak biraz... Mertcan Bar da yapıyor bu kurgu olaylarını. Hemen yapıyor, ben size yapıyor. anlatayım o zaman sözleşmemiz bittiğine göre. Arkadaşlar biz normalde ee, korku yerine gitmedik. Tamamen bir fabrika gibi bir yerde böyle green screenlerle çekildi hocam haberiniz olsun. Mertcan Bar yalancı, düzenbaz bir adamdır. Hepinizin anasını avradına sövün o zaman. Aynen öyle abi. Herkesin bir de anasını avradına sövdü toplu bir şekilde burada. Haberiniz olsun abi bak. Aynen. Bir Mr. Beast bir de Mertcan Bar zaten ikisi. Burgucu pezevenk ikisi de. Uğraş gerektirir. Serbest kalmak için kilidin içindeki 3 kimi de mükemmel şekilde hizalaması lazım. Bu arada bu videonun %100 gerçek zamanlı olduğunu kanıtlamak için artık videonun köşesinde Dersin'in kesintisiz görüntüsü olacak. ve e, tamam ben inandım. E şu an itibariyle 1 dakika geçti ve hala ilk odada. Ve unutmayın hala bu kulenin 5 katını da geçmeli ve düğmeye zamanında basmalı. Düğme burada. Yoksa çeyrek milyon doları patlayabilir. Çok endişeleniyorum lütfen. Lütfen daha hızlı git. git. Dur mek kilidi açıyor. Evet Zaman konusunda iyi evet, mi? şu an biraz iyi gibi ama daha da zor bir odaya inmek üzere. Dikkatli ol. Dikkat! <laughs> Kendini yakma. Narsı hadi! Hadi ne hadi, hadi. çabuk! İpten iniyor. Şu anda yapışkan odada. Dördüncü kata hoş geldin. Hadi! Dördüncü odaya geldi bile. Burası dördüncü kat. Aa, tamam. Burası ne? Burada tüm zemin aa, tutkalla kaplı. Aa, ya demirlerden tutunarak gidecek ya da tutkal üzerinde yürüyecek. Para kalırsa tavsiyem tutkal üzerinde yürümemesi. Aa, Şimdiye kadar demirlerde iyiydin. devam et kanka. Hadi. Aa, hadi aa, hadi bakalım. yap şunu. Bunları ben ne yaparım Allah'ım? İki dakikan doldu. Ah. Pes etme kanka. Aa, hayır. Böyle kaldım. Niye dönüyorsun? Dönmeyi bırak. Aa, aa. Eğer düşerse hiç iyi olmaz. Çünkü zeminde dünyadaki <laughs> en yapışkan tutkal var. Şaka yapmıyorum. Ayakkabıları mahvoldu. Evet. İki dakika oldu bile. Oh. Kanka sallanıyor. Bir kere bile yere değmedi. Üzerinde tutkal yok. Çıkışa kadar geldi. Oh. O oh, evet. O kapağı üzere ve şimdi en çılgın odaya girecek. Bizi aşağı indir. O Bakın şimdi aşağı atlayacağım. <laughs> Atla bakalım. İnanmıyorum çocuklar çok yorgunum. Aa <laughs> dersi zorlanıyor. Ama ipten aşağı inerek üçüncü kata. Oğlum biri yazdı şimdi bu Enes Batur'un spor hocası mı lan? Ne? O değil değil mi? Değildir ya. Enes Batur'un spor hocası kel mi? Geldi amına koyayım. O adama benziyor. Çok benziyor amına koyayım. Chat'ten biri yazdı. Aklım oraya gitti bir anlık ya. Grup bakayım mı? Enes Patos spor Yasak of. Hepinize merhaba. Aha. O. Yok o andırıyor. Burnun Ama andırıyor de. değil mi? Andırıyor andırıyor. Ed da benziyor. Yok yok benzemiyor ya. Şey benziyor da o değil ama. Pardon. Değil Kaya... Ablam hoş geldin canım. Teşekkür ederim abone olduğun ...odasına ulaşıyor. Bu oldukça basit olmalı. Ee, tamam. Tamam Dersi! Şu Nereden <laughs> aklına Chatten biri yazdı. Kaya'yı görüyor zaten. musun? Evet. Kaya'yı hatırladı. Şimdi bu rampadan aşağı inmesini engelleyen tek şey bu iki halat. Bir de pala var. E şunu da ekleyeyim. Odadan çıkmak için ihtiyacı olacak. Tamam. Zaman kaybediyorsun. Palayla ne yapacaksın? Bu halatları keseceğim. Kes şu halatı. Zamanı tükeniyor. Ah. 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 Hadi. Normalde videolarımızda biri böyle yavaş bir şey yaptığında orayı keseriz ama bu canlı bu yüzden gerçekten kesemeyiz. Panik içindeyim. 7 dakika kaldı. İki halattan biri kesildi gibi. Şey gibi. James Bond tarzı bir şey. Aşağı indikçe katlar zorlaşacak ve daha uzun sürecek. Aslında pek beklenen hızda ilerlemiyor. Bu halat çok zamanını alacak. Çünkü çok kalın. Bunun ah, için çok zaman harcıyor. Kanka şu an Lavanda geride da benziyor. Şimdi Acele etmelisin. 7 dakikan kaldı yoksa 250 bin doların patlayacak. Kanka hala halatı ah. ah. kesiyor. Ah. Jimmy şimdi ne olacak? İkinci halatı kestiğinde çılgınca bir şey olacak. Ah. Hey Darcy halatı evet. kestiğinde ne olacak? Ah. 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 Tamam galiba Darcy orada kaldı. Jimmy halatı kesince ne olacak? Ah. Bu kaya galiba bencereden yuvarlanacak. Söyle lütfen. Tamam şöyle yapacağız. Halatı evet. keserken burayı tut. Tamam bu, bunu yapabilirim. <laughs> İmkanı yok. 250 bin doları kaybedemem. Bu aptal alatı keseceğim. Jimmy neden halat kesmekte en yavaş adamı buldun? Darcy acele et. Başta söylediğim gibi bu gerçek zaman. Her şeyi görüyorsunuz. Açıkçası Darcy şu anda oldukça meşgul ama bizimle konuşabilseydi. Muhtemelen bize dünya çapında bir kaç sanatçısı olduğunu anlatırdı. Ama görünüşe göre halat kesmede ah, ah, değilsin. bunun ah, için ah, ah, bir dakika harcadın. İnanmıyorum. Daha hızlı kes ah. hadi. Kanka şu halatı çok daha ah. hızlı kesmelisin. İnanmıyorum. Ah, ah son halatı bitirmek üzere. Darcy kayayı rampadan aşağı in. Yani kaya şu Birazdan göreceksin. Ah, şimdi tamam. kayayı C Dikkat et. Ne oluyor? Geri çekil. Oh. Bak, bak, bak. Ne, ne? Darcy çabuk tavandaki halatı al ve pantolonun önündeki kancaya tak. Takıldığından yüzde yüz emin ol. Ne yapacak? Tamam şimdi atla kenara çık ve arkanı dön. Tamam. İzle şimdi. Ne Atlamam mı gerekecek Jimmy? İnanamıyorum atlamak üzere. Sağ doğru git sağ doğru. Ne yapacak? Ne yapacak? Tamam, atlamak üzere. Tamam Darcy aşağı atlaman gerekecek. İnanmıyorum. Bunu nasıl yapacağım? Hadi Darcy. Darcy atla. Ah! <laughs> oh! Bu da <laughs> ne? Tamam. Tam olarak 5 dakikası kaldı. Vinci durdur. Vinci durdur. Hocam değildi değil mi? Hey kanka şeker cam o büyük ihtimalle Abi, ya. ya. Dur dur. Dizilerde şekerden cam yapıyorlar ya, o da oldu. Şu ince, şu ince dur dur. <laughs> <Peki ya. gülüyor> Pekala bilmiyorum dünç operatörü sağır. Lazerlerin arasından geçmeniz. Bu kat şimdiye kadarkilerin en zoru. Sadece bu lazer labirentinden geçmek zorunda değil. Yanlışlıkla lazere dokunursa parası anında patlayacak. Bunu nasıl yapacağım? Çok fazla lazer var. O bu lazer odasını geçerken ben size T-Mobile'dan bahsedeceğim. Yeni operatör ortağım. Buradan mı? Mac, ne? Operatör ortağı kapsama alanı alana haritasından tanıyorsun. Evet, evet tanıyorum. Evet. Görmüştüm. Ama şu da var. Peki. Büyük kapsama alanı zaten olmalı. Tamam. Ancak T-Mobile'ın diğer operatörlerde olmayan neyi var? Jimmy, Lazerleri Aa, Bizim tarafımızda ama T-Mobile'ı özel kılan şey Magenta Status diye bir özelliği var. Tamam. Magenta Status nedir? Sana VIP gibi davrandıkları bir şey ve Peki. sadece T-Mobile kullanarak otel odalarında daha düşük ücretler ödeyebilirsin. Ücretsiz uçak işi, Wi-Fi, VIP salonuna erişimi hadi, var. Hadi, hadi, hadi. Tamam. Timoful ya stres oldum özür dilerim Söyleyeceklerimi ve diğer her şeyi unuttum ve en iyi kısmı Mek. Evet. Gel reklamını hey, bitireyim ve en iyi tamam. kısmı bu. suya atlıyor. Timoful da geçtiğinizde hepsi ilk günden kullanılabilir. Yani şu an Timoful kullanıyorsanız hemen kullanmaya başlayın. Avantajlara bugün sahip olabilirsiniz. Biraz soluklanayım. Bayan Mini sponsorumu. Bayan Nak. com sitesi adresinden bakın. Daha suya girmiş. Oh Tamam İşte bu son seviye. Şimdi odanın her köşesindeki dört vanayı açarak tüm suyun boşalmasını sağlamalı. Ardından ön kapıdan kaçabilir ve parasını patlamaktan kurtarmak için düğmeye basabilir. Bunları çevirmen gerek. Çevireyim mi? Çevir. Vanayı evet. çevir. Ne yapıyor? Aslında ona yardım etme. Bakalım parayı kazanacak kadar zeki mi? <laughs> dört vanayı da açacak kadar nefesini tutabilecek mi? Yoksa zamanı tükenecek mi? Su geliyor mu? Hey, başardı. O bu zorlu mücadeleyi verirken size gezegendeki en lezzetli çikolatadan bahsedeyim. Festival. Evet. Mac. <laughs> Fissable sence nasıl? Bu en sevdiğim. Ben vardı bu, bu yarın bu e, Fissable'ların yenilerini alacağım. Ee, bir yerde He, yol siparişi bir yerde buldum ben. Buraların yakınlarında bir yerde. Bunu deneyeceğim amına oh. koyayım. Ee, bakalım. Yeni bu galiba yenilerini denememişti, değil mi? Ben gidip yenilerine bakacağım onların bir. Aa hayır Jirox beğendi mi? Ya Jirox Beast ekibi alır falan diye ben amına koyayım? Kanka Jirox Az önce yaptığına gitti Hey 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 Hayır hayır hey Diğerini yap Diğerini yap 4 Devam tane etmelisin. var Ne kadar zaman kaldı? Aa 3 dakika Aa Oo oh, Evet yapar aslında ya. 30 saniye falan harcadı Acele ederse yapar başarabilir var, var, Hah ah. hadi soluklan yaparsın Mac aşağı inmek üzere Bu tarafa git Bak açılıyor mu? <laughs> Henüz yapmadı, henüz yapmadı. Tamam çevirmeye devam et. Başardı. Diğer taraf, diğer suyu taraf. Mu <laughs> i̇kisi bitti, ikisi kaldı kanka. <laughs> tamam şimdi diğer tarafa gidiyor. Aşağı yüzmelisin. İnanmıyorum Aşağı. artık sona yaklaştı. Şu anda hissettiklerini hayal bile edemiyorum. Kim bilir ne kadar yorulmuştur. Hah, hah. Tamam şimdi 2 dakika 10 saniyesi kaldı. Tam şurada. Kırmızı düğmeye basacak yoksa parası patlayacak. Sona yaklaşıyoruz. Tamamdır tamamdır. Ne yapacağımı bilemiyorum. Normalde kesmeler ve düzenlemeler yaparız ama bu gerçek zamanlı. Söylediğim her şey videoda. O 2 dakikadan az zamanı dakika var. Sadece hey, 2 dakikadan az kaldı. Daha az hızlı. kaldı. hızlı. Az kaldı. Başa. Bunu chat'in %80'i yapar. <laughs> Başardı. Başardı. Dördünü de yaptı. Başardı. Tamam son kapı. Bir dakika elli saniye. Sırada ne var? Kapıyı açıp koşup düğmeye basmalı. Lan oğlum chat neyi yapıyor lan kelamı Ne yapalım? Ne kadar zamanı var? İki dakikadan az. Bunu nasıl başaracak anlamıyorum. Yaparım. Tamam lan böyle bir yarışma yapıyorum. Orada Sizi biraz tamam mı? Ne? Evet. Aç hadi. Hala akması gereken çok fazla su var. <laughs> Pekala yani Mac! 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 Hey, hey, Mac! Eğer başarısız olursa ah. şu bomba patlayacak. Bu yüzden sen şuraya... Ay, yapamazsa kum arkasına saklan. Tamam mı? Tamam. Sen bana güven. Ne yapacağım? Tüm kilitleri açman gerek. Çıkarın onu oradan. Hadi! Oo. Neredeyse bir dakika. Hadi! Hadi! Kanka, bu noktada başarabilecek mi bilmiyorum. Kapı sıkışmış çünkü çok fazla su basıncı var. Daha fazla akması için beklemeli. Bak Jimmy, su ön kapıdan çıkmaya başladı. Çevir, <laughs> çevir, çevir ve çek. Çek, çıkmak zorundasın kanka. Çıkmak Süre <laughs> zorundasın. koyayım. Yani Lanet, şurada sıkışıp kaldı, açamıyor. Bir sorun gitti. var. Moruk işte bu başarısız olacak. Kapıyı nasıl açacağını bulamadı. Aa, bu düğmeye basmak için 45 saniyesi var. Sıkıştı. Hadi. Kanka bu kilidi açmazsak kötü olacak. Kanka. Kanka. Neden açamadı? Yoksa. Hadi, hadi. 30 saniye. Ulan ben mar. sığmam lan ciddi ciddi bu arada? Düğmeye basmak için kapıdan geçmelisin. Dışarı Aa. çık. Hadi, Aa. hadi, Aa. hadi. Aa. hadi. Aa. hadi. Aa. Acele Aa. et, bomba patlamadan git. Aa. Evet. Aa. Aa. 19 saniye kala kazandıktan sonra parayı bombanın önünden kaldırdık ve ne için harcayacağını sordu. Yarın bebeğimiz olacak. Dur, ne dedin? Sonra binayı havaya uçurdu. Olamaz. Umarım patlamayı beğenmişsinizdir. Bu video tam 10 evet, dakika olmalı. Görüşmek... 10 görüşmek... dak... Efendim? Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben ha. zor tuttum kendimi. Video 10 dakika tam zamanlı video. Ben yapacağını biliyordum zaten. Bilerek heyecanı kaçmasın diye söylemedim. Nasıl yani? O ne demek ya? E, ada, adam...